Alo. Merhaba. Merhaba. Bir dakika, merhaba, kimsiniz?
Ata.
Soyadınız ne?
Atatürk.
Atatürk değil, Agün olmasın?
Acım.
Ha, kaç yaşındasınız Ata Bey?
3.
3 mü? Tam doğru söyleyin bakalım yaşınızı.
3,5.
3,5. Peki size bir soru daha soracağım.
Ne?
Babanız nerede?
Ama işe gitti.
Anne nerede?
Annem de işe gitti.
Ha, peki.
İkisi de işe gitti.
Peki özledin mi sen anneyle babayı?
Ha.
Ha?
Ama işe gitti.
Ha, işe gitti, gelecekler öyle mi?
Hı.
Anladım. Peki.
Ama baba da okula gitti.
Peki babayı kaç seviyorsun?
3.
Anneyi?
3.
Niye 3? 15 sevmiyorsun?
15 sevdim ama. Ama ben
Ha.
işe gittim. Ben de onu 3 sevdim. Neden aradım?
Ha. Peki ne oldu? Niye aramıştın sen?
Şu ikisi bacağım razı.
Ha, kaza yaptın, acıdı mı bacakların? Ha, anladım, tamam. O zaman hemen doktora gelin de sizi bir tedavi edelim.
Tası taverdi edeceğim.
Ha, masaj yapacağım bacaklarını, ovacağım bacaklarını.
Bir de Bir de kıban suyu.
Bir de krem süreyim, tamam.
Bir de pamukta tea.
Pamukla sileyim. Tamam.
Daddy.
Hoş geldiniz. Ha, otur bakalım. Hemen şu bacaklarını şöyle.
Önce ben bir de pamuk Önce
Ha, krem süreyim şöyle. Buna da krem süreyim. Pamukla da sileyim şöyle.
Bir de şunu da sileyim.
Ondan sonra ayaklarına da ha şöyle şöyle. Hı. Kremlerini de sürdüm. Pamukla da sileyim şöyle. Ha. Şimdi masaj. Anneye bir de ki buraya telefona bir dakika.
Sen babasın.
Tamam. Tamam, sen anneye de ki anneciğim seni çok seviyorum de.
Ben annesini çok sevdim.
Öpüyorum kocaman de.
Annesini çok öpeceğim.
Oh tamam. Hadi görüşürüz, bay bay.
Bye bye.